Merhaba, ismim Tuğba. Çok sevdiğim, değer verdiğim, vaktimin büyük çoğunluğunu daim ettirdiğim Üsküdar'da böyle bir zemini hazırlayan arkadaşlarıma ve hocalarıma, Hayrettin abiye çok teşekkür ediyorum. Ülkemiz için barış diliyorum. Her şeyin başı eğitim ve okumak olduğuna inanıyorum. Büyüklerimiz bu davranışlarımızı, böyle söyleşilerin ilmimizin zekatını vermek olduğunu tanımlar, betimler, bu ifadeyle nitelendirir. Benim konuşmam Fatih Sultan Mehmed'in eğitime katkıları çerçevesiyle sınırlı olacak. Anekdotlardan bahsedeceğim. Kendi yaşantımla nasıl eşleştirdiğimi, örnek aldığımı kısaca değineceğim. Sonunda çok sevdiğim bir şiiriyle konuşmamı tamamlayacağım. Fatih Sultan Mehmed'in doğum tarihi 30 Mart 1432. Annesinin ismi Hüma Hatun. Bu bilgilere Bursa Mahkeme Sicil Kayıt Defterlerinden ulaşıyoruz. 12 yaşında tahta geçmiş bir zat. İslam Peygamberi Hazreti Muhammed bizim topraklarımız, bizim dinimiz üzerinden müjdelenmiş bir komutan olduğu için bizim vefa borcu düşüncesiyle eğitimimizdeki doğru bilgiye ulaşıp bunu paylaşmamız gerekiyor. 12 yaşında tahta geçtiği için tabii ki Avrupa güçlerinin elinde bir nevi koz gibi görünüyor. Fakat öyle akıllı, öyle cengaver bir çocuk ki adeta büyük bir adam gibi, baba eğer padişah siz iseniz geliniz ve ordunun başına geçiniz. Yok eğer padişah ben isem size emrediyorum, geliniz ordunun başına geçiniz diyor. Ve gelişmeler böyle devam ediyor.
Avni mahlasıyla şiirler yazdığını biliyoruz. Beni en çok etkileyen, kişiliğindeki etkileyen sözü, sırrıma sakalımın bir tek telinin vakıf olduğunu bilsem, sakalımı kökünden keserim. Bu düşünce nedir? Belli ki fetih, mücadele, eğitim alanında yapmak istedikleri programlı davranışının sağa sola yayılmaması için kendince bir tedbir olarak karşımıza çıkıyor. İstanbul'u fethederken, fethetmeden önce insanlara, hocasına, etrafına imkanın sınırını görmek için imkansızı denemek lazım diyerek 19 yaşında hayal ettiği İstanbul'un fethini 21 yaşında gerçekleştiriyor. Büyük Selçuklu dönemi 1076 yılında Nizami Mülk, Nizamiye medreseleri kurdurmuştur. İlk medresenin Beyhakiye Tuğrul Bey tarafından Nişabur'da Dandanakan zaferinden sonra bölgede hakimiyet inşası dahilinde kurulduğunu biliyoruz. Osmanlı döneminde ilk medrese Orhan Gazi tarafından İznik'te 1330 yılında kurulmuştur. Bu medresenin ilk hocası Muhiddin İbnel Arabi'nin hususuna bir şerh hazırlamış Kayserili Davut ve yine müderris Şeyh Edebali'nin öğrencisi Hacı Hasan. Fatih Sultan Mehmet 29 Mayıs 1453 Salı günü İstanbul'u fethettikten hemen sonra çarşamba günü eğitim bilim alanındaki çalışmalarına başlatıyor. Bursa'da Lala Şahin ve Çelebi Mehmet tarafından medrese kurulmuştur. Fatih'in hocası olan Molla Hayrettin Çelebi de Sultaniye Medresesi'nde yetişmiştir. Kendi ismi ve tebaanın güvenliği için Kanunname-i Ali Osman adı altında kanunlar çıkartmıştır. Bu kanunlar saray, ordu, eğitim, ilmiye kurumlarını düzenleyen içeriğe sahiptir. Aynı zamanda alimlerin mevkii, maaşları, ölümden sonraki çocuklarının ne kadar maaş alacağı, ünvan hükümlerini bahseder. Bilim adamlarını bir nevi bu kanunla güvence altına almıştır.
İlk ciddi, disiplinli, sistemli metotlar Fatih'in babası olan 2. Murat tarafından konulmuştur. Osmanlı şehzadeleri için öğrenim çağı 5 yaş olarak kabul edilmiştir. Günümüzde de bunun tartışmaları var. Fatih babasının ilmi birikiminden etkilenerek büyümüştür. Molla Gürani derslerdeki disiplini ilk başta ağır görünse de daha sonra Fatih'in hayatını şekillendiren önemli bir adımla o disiplini gösterdiğini düşünüyorum. Adeta onun disiplinli çalışmasında örnek olmuş. Fatih Sultan Mehmet şehzadelik döneminde akademik bir çalışmaya girerek değerli hocalardan dini ilimler dışında felsefe ve riyaziye okumuş. Riyaziye matematik bilimi. Arapça ve Farsça öğrenmiş. Bu dönemde tarih, coğrafya, askerlik bilgisinin yanında Latince, Yunanca, Sırpça öğreniyor ve Fatih Sultan Mehmet'in genç yaşta 5 dilden fazla dil bildiğini biliyoruz. Fatih'in geleceğe hazırlanmasındaki önemli hocalar Molla Hüsrev, Molla Gürani, Hocazade, Hızır Bey Çelebi, Ali Tusi, Molla Zeyrek, Sinan Paşa, Molla Lütfi, Fahreddin Acemi, Hoca Hayreddin gibi bilginler önemli hizmetlerde bulunuyor. O çevrede onlarla yetişiyor. Ve en önemlisi hocalarından Akşemseddin hayatının manevi deryasında rehber olmuştur. Bir nevi Mehmet'ten Fatih olmaya yönelten özellikler kazandırmıştır. Yine Yunanca'dan Arapçaya çevrilmiş felsefe kitapları okuduğunu öğreniyoruz kaynaklardan. Felsefi sohbetlere önem veriyor. Bir şey öğrendiğinde etrafındaki insanlarla bunu sohbet halinde mutlaka tartışıyor, danışıyor. İlk 16 medreseli büyük külliyeyi kurmuştur. Şöyle bir anekdot vardır. Öğrenciler o eğitim alanındaki olan okula hocalardan tabii eğitim alıyor. Fatih Sultan Mehmet bir gün derse girecek. Öğrenciler onu uyarıyor. Önce imtihana girmesi gerek diyor ve o kadar saygı çerçevesindeki öğrenciye, müderrise gösterdiği Öncelikten dolayı sınava giriyor, öyle derse başlıyor. Neden? Çünkü Fatih Sultan Mehmet müderris değil, siyasi kimliğiyle etkileyen, başta olan bir insan. Ali Kuşçu'nun derslerinde diğer araştırmacıları teşvik etmek için Ali Kuşçu'nun dersine müdahale ediyor. Onu insanlar, yani oradaki bulunan dinleyici araştırmacılar cevabını bulsun diye bilgileri öğrencilerin araştırmasına bırakıyor. Bunlara nereden ulaşıyoruz? Sinan Paşa Risalesi'nden ulaşıyoruz. Ve asla dinlemekten usanmazdı. Cevdet Paşa'nın Tarihi Cevdet adlı eserinin başında Fatih ile ilgili şöyle bahsedilir. Fatih ilme önem verdiği için memleket şarktan, garptan gelen ilim adamlarıyla dolmuş. İstanbul o asrın Darülfünunu olmuştur. Böyle bir ifade yer alıyor. Yine İtalyan Langusto Fatih'i anlatırken şiddetli bir öğrenme ihtirasına sahip ve Ali Cenap'tır der. Çünkü kıvrak bir zekaya sahip, sürekli okuyor. Etrafındaki insanlara değer veriyor ve şimdi bahsedeceğim Trabzon'un fethiyle Rum alimi Amerikis hizmetine giriyor. Batlamyus coğrafyasına göre bir dünya haritası yapmaya memur ediyor onu. Arapça tercümesi 1465'te sona eriyor. O titizliğin göstergesi. Yine İtalyan ressam Bellini'yi sarayına davet ediyor ve kendi tablosunu yaptırıyor. Bu da resime, sanata değer verdiğini gösterir. Yine Bursa Muradiye müderrisi Mevlana Alaaddin Tusfi'yi Bursalı Hocazade ile Mevlana Abdülkerim'i ve nice kimseleri atıyor, o atamakta oraya. Tusi'nin medresesi Zeyrek Camii denilen Pantokrator Manastırı idi ve oranın 40 talebesi vardı. Bazı tarihçiler Fatih devri İstanbul'unda 3 medrese kurulduğundan ve bunların Ayasofya Medresesi, Zeyrek Medresesi, Sahn-ı Seman yani Fatih Medresesi olduğundan bahsederler. Ayasofya'nın ilk müderrisi Molla Hüsrev'dir.
Talebeleri yani danışmentler onu evinden alır, ata bindirir, kendileri de etrafında yürüyerek medreseye getirirler ve evine de böyle götürürlerdi. Danışmentlerin bu tavrını bugün birçok eğitim kurumlarında rastlıyoruz. Hoca-öğrenci ilişkisi açısından. Önceden bir misafir gibi ağırlanır, kısa bir konuşma yapılır. Sonra hocayı konuşmaya bekleriz. Ve fıkıh kitapları var. Bu fıkıh kitaplarının isimleri Dürer, diğeri de Gurer. Böyle geçiyor. Kurduğu iki türlü kütüphane var. Biri cami ve medreselerde halkın istifade etmesi için şahıs adına yapılanlar. Diğeri de sarayda yer alanlar. Topkapı Sarayı, Enderun Mektebi ve Eyüp Camii civarında. Kütüphanede mum ışığında çalışan öğrenciler ile yakından ilgilenmekte. Fatih dönemi ilkokulları iptidai hariç ve iptidai dahil ismiyle anılır. Lise ve ortaokula da Tetimme ismi verilmiştir. Bu Tetimme mezunları icazetname alırdı. Bizim dönemimizdeki doktora eğitimi gibi 7 yıllık bir eğitim var. Ve bunun sonunda Rus imtihanı ile müderris ünvanı kazanıyorlar. Yine medrese mezunlarına müciz denirdi. Meslek sahibi olanlara danışment, doçentlere mürit denirdi. En yüksek müderrislik Süleymaniye müderrisliğiydi. Şehzadeleri okutan müderrislere Sultanul Ulema denirdi. Osmanlı uleması matematik eğitimi için Semerkant'a giderdi. Bildiğimiz Ali Kuşçu Türkistan'dan gelmiştir Fatih'in teşvikiyle. Bugün Fatih civarındaki yerin ismini alan isim Ali Kuşçu. Müderris yardımcıları var. Müderris yardımcılarına muit deniyor. Sahn-ı Seman Medresesi'nde 120 yatılı talebe var ve ihtiyaçlarını sağlanması için her birine bir miktar para verilirdi. Bu dönemin bursu gibi düşünebiliriz. En yüksek ücreti müderrisler alıyor. Ali Kuşçu 200 akçe ile Ayasofya müderrisliğine atanmıştır. Bu eğitim bilimine verilen değeri göstermektedir.
Sahn-ı Seman adlı 8 yüksek medresede ilahiyat, hukuk, edebiyat, riyaziyat eğitimleri vardır. Yine bu medreseler çevresinde kurduğu 70 koğuşlu Darüşşifa'da tıp eğitimi verilir. Darüşşifa'da usta çırak yöntemiyle hekimlerden bu bilimin uygulaması öğrenilmesi talep edilirdi. Kitaplar ve öğretim dili esas olarak Arapça. 14. yüzyıldan itibaren kitaplar Türkçe'ye çevrilmiş. Ders müfredatına dair kaynaklarda mantık ve musikinin de yer aldığı izlenir. Medrese isimleri var. O isimlerden bahsedeyim. Haşiye-i Tecrid medreseleri 20'li medreseler olarak geçiyor. Miftah medreseleri 30'lu medreseler olarak geçiyor. 40'lı medreseler var. 50'li medreseler kendi içinde hariç ve dahil olarak ikiye ayrılıyor ve en yüksek 60'lı medreselerde Sahn-ı Seman. Fatih Külliyesi 16 medresesi, 600 daimi talebesi, 120 asistan, 8 doçent, 11 ordinarius profesörü ve bunlara eklenen devamlı veya misafir büyük ilim adamlarının bulunduğu klinikte içinde ders de okutulan cami ile tam bir üniversite, günümüz mantığındaki üniversite ve Fatih civarındaki alan ve 550 yıllık tarihçesiyle var olan İstanbul Üniversitesi'nin de temellerini atmış bulunmaktadır. Ayasofya Medresesi kiliseden medreseye çevriliyor. Fakat Abdülaziz dönemi maalesef yıkılıyor. Sonra tekrar bir medrese kuruluyor. Cumhuriyet dönemi de 1935 yılında tamamen kaybolduğu, izlerinin kaybolduğunu görüyoruz kaynaklardan. Ben Fatih Sultan Mehmet'i bu birikiminden dolayı hep etkilenerek onun gibi olmaya yönelik kendimi ilim çerçevesi içerisinde yetiştirmek istemişimdir daima. Sürçülisan ettiysem affola. Ve çünkü bütün bu bilgilere yine benden önceki hocalarımın bilgilerinden Feyz alarak bir nevi aktarıyorum. Öğrenciliğim de devam etmekte. Ben şimdi Fatih Sultan Mehmet'in Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme yazdığı şiiri okumak istiyorum. Ve bu konuşmamı şiirle sonlandıracağım. Sen kokmayan gülü neyleyim? Neyleyim sensiz baharı? Sen doğmayan günü neyleyim? Neyleyim sensiz ben dünyayı? Senin tenine değmeden gelen yağmuru istemem, meltemi istemem. Seni parlayacaksa parlasın yıldızlar, sana yanmayan yıldızı semalarda istemem. Bülbüller söyleyecekse seni söylesin. Senden okumayan bülbül olsa dinlemem. Özlemim sen olacaksan yansın yüreğim. Sılası sen olmayan gurbeti istemem, vatanı istemem. Bir ateş yakacaksa beni kalbimden, senin aşkının ateşi yaksın. Senden gayrı başka bir aşkla kül olursa kalbim, bu kalbi istemem, ateşi istemem, koru istemem. Seni göremediğim vahalar, bedevilerin olsun. Ben senin çölünü isterim, suyu istemem. Sana çıkacaksa durmaz yürürüm. Sonu sen çıkmayan yönü istemem, yolu istemem. Ben gönüllü bir köleyim. Kulağımda küpem. Kalbini fethedecekse geçerim bin Sina'yı birden. Yoksa neyime? Bu fethi istemem, Mısır'ı istemem, cihanı istemem. Ben Sultan Fatih'im, önündeyim İstanbul'un. Yakarım bu şehri yüzünde bir tebessüm için. Yoksa gül yüzünü güldürmeyen sultanlığı istemem, İstanbul'u istemem. Ben bir garip Yunus'um. Yazdığım sensin, yandığım sen. Senden gayrı bir aşka ben kalemi istemem, kağıdı istemem. Ben senin ümmetinim, sensin benim efendim. Senden gayrı, senden başka efendi istemem, sevgili istemem, istemem. Teşekkür ediyorum.